Arkadaşlar hepinize merhaba. Neredeyiz? Şimdi Gençlerbirliği maçına gidiyoruz. Bakalım skor tahmini bence 3-0. 3-0 alırız diye düşünüyorum. Muratçım sen ne diyorsun?
Gene yenileceğiz amına.
Yenileceğiz mi? Ne yenilmesi ya?
Öyle oğlum, bana söylüyorum.
Valla yenileceğiz diyor. Hüseyin sen?
Ben 2-1 Galatasaray diyorum ama sıkıntılı maç görüyorum biraz.
2-1. Bilmiyorum, ben güveniyorum bugün Galatasaray'a. Şampiyonlar Ligi maçından önce Galatasaray iyi oynuyor aslında. Ama tabii eksiklerimiz çok. Çok eksiğimiz var yani. Neredeyse yedek ağırlıklıyız. Yedeklerde de topçularımız yani 3-4 tane ya çıkar ya çıkmaz. Neyse. Bakacağız.
Adamın bu arada inanılmaz sosyal.
Takımımız da geldi.
Bu adamın sevgisi başka başka. Vallahi başka. Ya düşün, adam iyi de oynamıyor, taraftar sahipleniyor ya. Bu sevgiyi başka hiçbir takımda bulamazsınız. Yapacak bir şey yok. Toparlayacak inşallah, güveniyoruz.
8 numara Gabriel, 10 numara Miro, 34 numara Lucas, 42 numara Bardakçı, 53 numara Yılmaz, 88 numara Karataş, 90 numara Wilfred, 99 numara Mario, Teknik direktörümüz Buruk. Şimdi herkes ayağa, atkılar, bayraklar, şov başlıyor.
Gençler Birliği'nin bütün oyuncuları yatıyor. Ben anlamadım.
2 dakikada 2 gol. 2 dakikada 2 gol. Maç böyle çevrilir. 2 dakikada 2 gol. Maç böyle çevrilir.
Ya arkadaş bu kadar stresli bir maç olmaz. Vallahi billahi kendi kendimizi zora soktuk. Takım yani milli aradan sonra var ya kondisyon sıfır, koşamıyor adamlar. Ya neyse 3 puanı aldık. Ya 1-0'dan maçı döndürdük, o da güzel. Ama böyle sıkıntı yani. Sakatlıklarımız da oldu. Vallahi sıkıntı. Sallai de Fenerbahçe maçında yok. Yapacak bir şey yok. Maçın yıldızı bence Barış Alper. Mücadele etti önceki maçlarına göre Barış Alper daha iyiydi. Gerçekten çocuk şey yaptı yani, bir mücadele etti. Bakalım Icardi golle döndü. İyi oldu. Mesela ya Yusuf arkadaş ya hoca bir şans verdi, değerlendir kardeşim bunu ya. Bir daha da bu şans mas alamaz zaten, o gider yani. Ya değerlendireceksin, bunları değerlendireceksin. Başka türlü olmaz. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Üçlü Icardi'den.
Yunus olmayınca da olmuyor. İlkay da çok iyi değil miydi? İlkay da vallahi maçın yıldızlarındandı. Adam bir maçı ancak bu kadar değiştirir bir topçu yani. Vallahi helal olsun. Maçın yıldızları Barış Alper, İlkan diyor. İlkay. Sallai da çok iyiydi. Yapacak bir şey yok. Sallai kırmızı gördü ama. Bakalım. Bram ne diyorsun maç hakkında?
Maçın adamı Salah'ı.
Salay mı diyorsun?
Salah'ı.
Ön flash olmuyor.
Biz zaten Singo'dan sonra <clears throat> 10 kişi oynadık. Yusuf Demir çöp kovasından beter. Bu kadar kötü bir topçu olamaz. Yani yazık günah. Mücadele kardeşim. Hırs, mücadele, azim.
Kesinlikle bir oyuncu kötü oynayabilir ama mücadele etmesi lazım kardeşim. Bu şans da bir daha gelmez zaten. Sen Gençler Birliği'ne karşı böyle oynuyorsan sana bir daha şansı vermezler yani.
Bak, Kazımcan kaç ay sonra sağ X maçına girdi. O ilk 11 oynadı. Ama adam mücadele, orta, azim, hırs bırakmadı hiçbirini.
Kesinlikle.
Hiçbirini bırakmadı.
Hata her zaman olabilir. Hata oluyor zaten. Ha, oyuncuların hepsi dört dörtlük değil. Ama yani maçın adamı kim abi?
Salay. Gol atmamasına rağmen Salay.
Salah sen Kazımcan. Murat Kazımcan diyor. Abartma o kadar da bence
Oğlum kanattan açamadı ortayı Kazımcan elle açtı lan.
Barış Alper. Barış Alper bak sevmiyorum ama adam maçın adamıydı yani. İlkay da maça girdi, maçın havasını değiştirdi. Yani adam kalitesini belli ediyor.
Kalite tesadüf değildir kardeşim.
Adam o kadar Manchester City'de, Barcelona'da, Dortmund'da top koşturmadı yani boşuna. Kalitesi var, kumaşı belli abi. Neyse yapacak bir şey yok. Zor bir maçtı, stresli bir maç.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Arada böyle bir sıkıntılar oluyor. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.